Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir PUBG videosunda bir hassasiyet yapacağım. Bu jiroskoplu bir hassasiyet. Arkadaşlar bu hesabı bir tane arkadaşım verdi. Güzel bence. Bence güzel. O zaman ben eğitim sahasına gireyim. Şöyle. Evet. Önce bir dürbünlerimizi alalım. 6x, 4x, 4x, 2x. 2x de çok kullanmıyorum. 2x at. Şimdi şuraya koy. Tamam. Lazerimiz şöyle. Bak lazer iyi. Lazer kalsın. 4x. 4x kötü ama. Şu 4x'i biraz. 5. 5. Bak bunu açalım. 9 yapalım. Şu an iyi atıyor. Normalde yatarak bence iyi. Arkadaşlar hassasiyet bitince bir tane de WoW açacağım. Ondan sonra görürüz. O zaman şimdi 3x'e geçelim. Bizim 3x'imiz çok kayıyor. 3x'i şöyle 5 yapalım. Bence 3x dur. 6. Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Şunu halledeyim. 7 nasıl? Bak 7 iyi. Tamam. Bence 7 iyi ya.
Evet, jiroskoptan hızlı. Şu jiroskoptan hızlı şöyle bir yere oturturursunuz. Şöyle ayağınızı şöyle tutarsınız. Daha ben bir dakika jiroskoptan bence kasmayayım. Benimki böyle. Siz oradan istediğinizi yaparsanız jiroskoptan. Lensimizi 6x var. Bizim 6x'imizi önceden bir bakalım. Bakın. Ben böyle değil şöyle atıyorum. Yani böyle yapın, yoksa sprey zaten her türlü seker. Şöyle yapın. Yoksa her türlü şey olur. 6x'imizin şöyle sprey kötü. Bunu şu 6x'i şuradan 3 yaptığımızda 3 yaptığımızda iyi. İyi. Ayağım şöyle hiç şey yapmadan. Yok bakın. Adam öldü. Bu kadar. Arkadaşlar bir videomda da bunun AK'li, yani AK versiyonunu çekeceğim. Yani AK'de de bir tane hassasiyet çekeceğim. Şimdi ne kaldı? Bence bir şey kalmadı. O zaman arkadaşlar ben bir şöyle önce bir 4x atalım. Bakın 4x sprey biraz şey. 5 ya bu. 3'e çek. Arkadaşlar kodu istiyorsunuz. Yorum yani açıklamada kodunu vereceğim. Açıklamaya girin, kodunu alın. Açıklamada kodunu vereceğim. Arkadaşlar videoma like atarsanız çok sevinirim. Valla abone olmasanız da iyidir like. Biliyorum abone de daha iyi ama bir like'ınızı isterim yani. O zaman arkadaşlar biz hemen şimdi bir tane WoW açalım. Şuradan bunu değil, 1 vs 1'i açalım. UMP olmasın. Neyse.
Açılsın. Şimdi arkadaşlar bakalım. Aa, botlar olmaz ya. Bence güzel AK. En azından şu botlara ya nasıl? Arkadaşlar şu botsuz bir tane savaşa girelim. Şu botlar sinirimi bozdu. Şunu veya şunu bir girelim. Bir tane neyse hadi girdik. Bakın. Ben size hemen şunu açayım bir dakika. Bakın şimdi nasıl olalım. Bakın. Bu ayarla yani şöyle. Ama tabii telefonlarda bilmem. Ama telefon, tabletlerde daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Yani tabletlerden oynamanızı tavsiyem ederim. Bakın şimdi arkadaşlar spreyime. Spreyim yine şu an arkadaşlar çok konuşmayabilirim. Bakın şimdi. Arkadaşlar bizim adam bot. Senin yüzünden şu adamlara rezil oldu. Senin yüzünden ölüyoruz ya. Tamam, yavaş yavaş alıyoruz.
İlk defa işe yaradın da. Gel arkadaşını kurtarıyor, ben de seni kurtarayım da. Oha. Şu canımızı bir doldurayım. Tamam. Yani böyle oynarsınız düşünüyorum. Ben yani çok oynamayacağım şimdi. Video çok da uzun olmasın diye. Şunu ben çekeyim. Tamam. Böyle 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 gideceğiniz arkadaşlar. Uçuşum şu an hiç sekmiyor yani. Kanadım da var. Bakın şimdi çıktığımız gibi öldürdüm. Şu molotofa galiba. Yer ya. Pek yemedi. 1 ve 1. Arkadaşın yok ya. Şuna sinir oldum. Çek beni, çek çek. Ben öldürün onu.
Yani 3x'im hiç sekmiyor. Bakın şurada da hiç sekmiyor gördüğünüz gibi. Tabii şöyle çekmesi biraz zor oluyor. Evet. Yani en iyi hassasiyet olabilir. Ama ben bilmem. Onu sizin telefonunuza göre. Çek beni. Çek beni, çek. Beni çekebilirim. Tamam. Beni gördünüz. Şöyle bir lobiye geçelim. Arkadaşlar böyle yani. Size biraz hesabı göstereyim. Şöyle böyle. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz.